Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere RTX 4090'ın performansından ve fiyatından, aynı zamanda DLSS 3.0'ın artı ve eksilerinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz videonun ilk bölümünde RTX 4090'ın performansından başlayalım. Sonra DLSS 3.0'a geçebiliriz. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. RTX 4090 yeni neslin hakkını sonuna kadar veren kart olmuş. Hem performansıyla hem de fiyatıyla gerçekten yeni nesilde en alınası kart kesinlikle RTX 4090 olmuş. Hardware Unbox isimli sitenin çok güzel bir incelemesi var. Tam videoya ulaşmak isterseniz açıklama kısmına linkini de bırakıyorum. Bakın burada 13 tane oyunun 2K çözünürlükteki performanslarını görüyoruz. Bu performanslar saf oyun performansları, yani kartın saf gücünü gösteriyor. Yani herhangi bir şekilde upscaling teknolojileri, DLSS, FSR gibi teknolojiler bu oyunlarda kullanılmamış, daha doğrusu açılmamış. Bundan dolayı da aslında saf oyun gücünde ne kadar bir artış olduğunu bu grafikten daha güzel bir şekilde görebiliyoruz. Baktığımız zaman 4090 ortalamada 219 FPS almış. En yakın rakibinde 151 ve 152 FPS ile buradaki iki kartı görebiliyorsunuz. Özellikle 3090 Ti'nin 151 FPS aldığını görüyoruz. Oyunlarda 2K çözünürlükte kartın gücünün %44 arttığını görebiliyoruz. Hemen 4K çözünürlüğe geçelim. 4K'da ise yine aynı oyunlarda test edildiğinde dediğim gibi yine DLSS gibi teknolojiler kapalı. Burada da saf oyun gücüne baktığımız zaman 91 FPS'ten 145 FPS'e, yani tam %59'luk bir artış olduğunu görüyoruz. Yani %45 ile %60 arasında 2K ve 4K'da bir artış görüyoruz. Burada saf oyun gücü söz konusu olduğunda. Bu gerçekten çok güzel değerler. Burada 2K ve 4K'daki sıçrama yeni nesil olduğunu bu kartın bize gösteriyor. Fiyatına baktığımız zaman da bugün 3090 Ti'nin 2000 dolarlık fiyatı, çıkış fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 4090 ise 1600 dolardan satışa çıktı. Bakın 1600 dolar hiçbir şekilde dünyanın hiçbir yerinde bir ekran kartı için ucuz değil. Fakat bu kart premium sınıf, yani üst sınıfta yer alan bir kart olduğu için ve premium sınıfta teknolojinin ilk tecrübe edildiği sınıfta her zaman fiyatlar daha yüksek olur. Bundan dolayı da aslında 4090'ın fiyatının önceki nesillerle de kıyasladığımızda gerçekten çok makul olduğunu buradan görebilirsiniz. Şimdi 4090'ın burada 2K ve 4K'da ne kadar bir sıçrama yaptığını gördük. Fiyatına göre de gerçekten çok güzel değerler bunlar. Şimdi geçelim Ray Tracing aktif edildiğinde. Nvidia ne dedi? 2 kata kadar Ray Tracing performansını arttırdım dedi. Ray Tracing performansında F1 oyununda gördüğümüz gibi 105 FPS'ten 187 FPS'e çıkmış. Sadece Ray Tracing, yani yine DLSS kapalıyken Ray Tracing performansının neredeyse iki kata yakın bir artış olduğunu buradan, bu oyundan görebiliyoruz. Şimdi gelelim ekran kartının güç tüketimine. Nvidia ilk açıkladığı değerlerde açıkçası epey fazla güç tüketecek diye bir beklentiye girdi kullanıcılar. Çünkü gerçekten yüksek güç tüketiminden bahsediliyordu. Fakat aynı FPS'te, yani aynı performansta ne kadar güç tükettiklerini çok güzel bir şekilde grafiğe dökmüş bu site. Burada gördüğümüz gibi ekran kartı Cyberpunk 2077 oyunda ve 90 FPS'e sabitlendiğinde 4090 215 Watt güç tüketirken 3090 Ti tam 416 Watt, neredeyse iki katına yakın bir güç tüketmiş. AMD tarafında ise 6950 XT 300 Watt'lık güç tüketmiş. Buradan baktığımız zaman gerçekten verimlilik konusunda güzel bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bana sorarsanız yine verimlilik konusunda daha da iyi bir noktada olabilirdi. Çünkü artık verimlilik bence çok daha önem verilmesi gereken bir alan. Evet dedik, bu bir premium kart, üst seviye bir kart. Fakat fiyat performansı acaba hangi noktada? Burada bir karenin ne kadara mal olduğunu çok güzel bir şekilde hesaplanmış ve buradan baktığımız zaman aslında 4K'da bu fiyat performansın diğer kartlarla kıyaslandığında orta seviyelerde olduğunu görebiliriz. Bakın, premium bir kart fiyat performans oranı normalde en düşük olması gereken kartlardan biridir. Fakat burada baktığımız zaman 4K çözünürlükte sizin kare başına verdiğiniz para ortalarda yer alıyor. Yani bu da çok güzel bir değer. Çünkü bu kartın performansı çok daha iyi bir noktada. Yani çok yüksek bir performansı makul orta seviyede bir ücretle bize verebiliyor ki bu premium ürünler için aslında premium sınıfında fiyat performans ürünü diyebiliriz 4090 için. Önceki grafik çıkış fiyatlarının karşılaştırmasıydı. Şu an ise güncel fiyatların kıyaslamasını buradan görebiliyoruz. Buraya baktığımızda da yine 3090 ve 3090 Ti'den çok daha makul olduğunu buradan görebiliriz. Ama şimdi onların performansıyla yeni kartın performansına baktığımız zaman yine bu grafiğin de bize gerçekten 4090'ın fiyat konusunda çok makul olduğunu gösterdiğini rahatça söyleyebilirim. RTX 4090 kesinlikle fiyatını sonuna kadar hak eden bir kart olmuş. Öyle ki 4080 serisinin fiyatlandırması ve performansını değerlendirdiğimiz zaman, ki zaten orada bir sorun var. 4080 12 GB'lığın işte isimlendirilmesiyle alakalı globalde de bizim ülkemizde de çok fazla şey döndü. Bunların hepsini düşündüğümüz zaman yeni nesilde 4090 kesinlikle en makul ekran kartı olmuş. Tabii ki fiyatı çok yüksek, herkesin erişebileceği bir seviyede değil. Fakat burada 4090'ı değerlendiriyoruz. Üst sınıf bir ekran kartı alacaklar için mükemmel, kusursuz bir ekran kartı olmuş diyebiliriz 4090 için.
Şimdi 4090'ın dlss 3.0 ile performansına buradan bakalım isterseniz. Bakın, Cyberpunk 2077 4K çözünürlükte en yüksek ayarlarda Ray Tracing Ultra ve dlss 2.0 3.0 performans farkını buradan görebiliyoruz. 2.0'da iken 79 FPS almış ortalama, 3.0'da ise 113 FPS'e çıkmış. Yani burada gerçekten güzel bir fark söz konusu dlss 2 ile 3 arasında. Peki dlss 2 ve 3 arasında aslında nasıl bir fark var gerçek kullanımda? Biz nasıl şeyler göreceğiz? DLSS 3.0'ın artı ve eksileri neler? Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Biz oyunlarda neden yüksek FPS değeri isteriz? Bunun iki tane temel sebebi var aslında. İlk olarak daha akıcı, daha göze hoş gelen ve gözü yormayan bir görüntü oluşturmak. Yüksek FPS'de görüntüler çok daha akıcı olur ve bize bu çok daha hoş gelir. Aynı zamanda rekabetçi oyunlarda da biraz avantaj da sağlar. Bunun yanında ikinci seçenek ise input lag dediğimiz daha tepkisel bir oyun deneyimi sunması. FPS değerimiz ne kadar yüksek olursa oyun o kadar tepkisel, çok daha gecikmesiz olur. İşte bu iki sebepten dolayı biz oyunlarda yüksek FPS değeri isteriz. Şimdi DLSS neydi? Normalde bildiğimiz DLSS 1 ve 2'de görüntü daha düşük çözünürlüklerde işleniyor ve bu görüntü daha sonra örneğin 4K çözünürlüğe çıkartılıyor. Bu aradaki boşluklar da yapay zeka sayesinde dolduruluyor. Buna biz DLSS teknolojisi, upscaling teknolojisi diyoruz. Şimdi bu teknolojiler aslında oyunlar için çok güzel ve verimliliği arttıran teknolojiler. Çok daha iyi bir performansı benzer görüntü kalitesinde bize sunabiliyor. DLSS 2.0'da işlem bu şekildeydi. Düşük çözünürlükten yüksek çözünürlüğe görüntü çıkarılıyordu ve bu aradaki çözünürlük farkından dolayı bir performans avantajı bize sağlıyordu. Fakat DLSS 3.0'da farklı bir konu daha var. Yine görüntü düşük çözünürlükten yüksek çözünürlüğe çıkarılıyor. Fakat iki tane kare arasına bir tane daha kare ekleniyor. Ve bu da bizim FPS dediğimiz kare sayısını arttırıyor. Daha akıcı bir görüntü oluşmasını sağlıyor. Fakat bunun artı ve eksileri var. Nedir? Önce artılarından bahsedelim. 100 kare ile oynarken oyunu 150 kareye çıkabiliyorsunuz ve bu da görüntünün daha akıcı bir şekilde takılmadan hızlı bir şekilde akmasına sebep oluyor. Eksilerine geldiğimiz zaman ise bu araya kare koyma bize bir input lag oluşturuyor. Yani gecikme süresini arttırıyor. Gecikme süresi arttığı zaman örneğin multiplayer oyunlarda, rekabetçi oyunlarda gecikme süresi çok önemlidir. Çünkü her şey tepkisel, milisaniyelerde ölçüldüğü için ve sizin anında tepkisel bir şekilde karar vermeniz ve ona göre bir şey yapmanız gerektiği için burada gecikme seviyesi çok önemlidir. Şimdi DLSS 3.0'da gecikme süresi arttığı için şu an multiplayer oyunlarda kesinlikle DLSS 3.0'ın bir avantajı yok. Hatta dezavantajı var gecikme süresini arttırdığı için. Aynı zamanda başka bir eksisi ise DLSS 3.0 şu an DLSS 2.0'ın performans modu kadar bir görüntü kalitesine sahip aşağı yukarı test sonuçlarına baktığımız zaman böyle bir performanstan bahsediyor. Yani DLSS performans modunun görüntü kalitesini bize sunuyor. Yani burada aslında baktığımız zaman DLSS 3.0'ın şu aşamada çok da fazla artısının, çok da fazla bize getirisinin olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü hem görüntü kalitesini biraz düşürüyor, giriş gecikmesini arttırıyor. Yani baktığımız zaman aslında şu an eksileri daha fazla gibi görünebilir. Burada asıl önemli olan konu DLSS teknolojisi ilk çıktığında da çok iyi bir noktada yer almıyordu. Özellikle görüntü kalitesi epey kötüydü. Herkes kolay bir şekilde hangisinin DLSS hangisinin native çözünürlük olduğunu anlayabiliyordu. Bundan dolayı teknolojinin ilk çıkış anındaki haline değil de sonra nerelere gelebileceğine bakmak bence daha önemli. Çünkü şu an günümüzde DLSS teknolojisi zamanla çok daha iyi bir hal aldı. Özellikle DLSS Quality modda neredeyse native çözünürlük kadar güzel bir görüntü kalitesi bize sunabiliyor. Tabi hala ufak tefek sorunları olmasına rağmen DLSS 2 ve üstünün şu an geldiği noktaya baktığımızda gerçekten çok verimli bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şey gelecekte DLSS 3.0'ın da başına gelecek. Bundan dolayı şu an için aynı fiyatta, aynı performansta 3000 serisi ve 4000 serisi bir kart alacaksam ben sırf DLSS 3.0 için 4000 serisini tercih etmezdim. Fakat ben şunundan eminim ki bir sene sonra, 2 sene sonra bu DLSS 3.0 çok daha iyi bir hale gelecek. O zaman asıl performansını, asıl artılarını görebileceğiz ve bu input lag ve görüntü kalitesinin kötü olması önümüzdeki süreçlerde daha iyi bir noktaya geleceğinden dolayı çok daha güzel bir teknoloji olacak. Bundan dolayı ben DLSS 3.0'ın DLSS'in ilk çıktığındaki halinden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama kesinlikle dediğim gibi zamana ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, RTX 4090 ve DLSS 3.0 ile alakalı benim düşüncelerim bunlardı. Elimden geldiği kadar size bunları anlatmaya çalıştım. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.